Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Haklı olarak Suriye ile çok yakından ilgiliyiz ve doğal olarak çok yakından takip ediyoruz. Fakat bugünden söyleyeceğim tek söz şudur. Önümüzdeki haftalarda ve aylarda Afrika boynuzunu çok konuşacağız. Çünkü küresel güçlerle bölgesel müttefiklerinin yeni bir hesaplaşmaya doğru ilerlediği bir bölge Afrika boynuzu. Yemen Savaşı'nda Birleşik Arap Emirlikleri İsrail İttifakı'nın beklenmedik bir yenilgi alması ve Suudi Arabistan'ın bölgeye ağırlığını koyduktan sonra Somali ve Sudan üzerinden Türkiye ve Katar'a yakın bir politikaya yönelmesi karşı politikaların hızlanmasına neden oluyor. Özellikle Sudan, devamında da Somali ve kısmen Etiyopya gerçekten istikrarsızlık ve çatışma alanları arasında aday bölgeler olarak öne çıkıyor. Herkes bir pozisyon almanın telaşı içinde. Türkiye sakin. Türkiye'nin çünkü Somali'de çok güçlü bir yerleşimi var. Libya'da belirli dengeleri yakalamış durumda. Yemen'de Suudi Arabistan'ı önceleyen bir konumda duruyor. Ve İsrail Birleşik Arap Emirlikleri İttifakı'na karşı tedbirlerin alınmasında bir çaba gösteriyor. Efendim, Somali ve Katar, Somali yönetiminin özellikle Yemen'deki gelişmeler ve devamında yaşanılanlar çerçevesinde Birleşik Arap Emirlikleri ile yıllar içinde yapmış olduğu tüm savunma ve ekonomik anlaşmaları iptal etmesinden sonra askeri işbirliğini önceleyen yeni bir anlaşmalar zincirini imzaladılar. Yani Somali Birleşik Arap Emirlikleri'ne attı. Senin parana puluna ihtiyacım yok, güle güle dedi. Ama bir güç Katar'ı getirdi. Bu büyük bir olasılıkla Türkiye tabii. Çünkü Türkiye'nin askeri kabiliyeti, planlama kabiliyeti, siyasi gücü yüksek ama hala ekonomimizi derleyip toparlayamamış bir millet olarak böyle işte Katar'la iyi idare ediyoruz işi. Olay şöyle gelişmiş. Anlaşma Somali Savunma Bakanı Ahmet Muallim Fiki ile, ki Somali'nin en Türkiye yanlısı karakteridir, Katar Başbakan Yardımcısı ve Savunma İşlerinden Sorumlu Devlet Bakanı Şeyh Saud bin Abdurrahman bin Hasan El Sani arasında Doha Uluslararası Deniz Savunma Fuarı ve Konferansı DIMDEX 2026 çerçevesinde imzalanmış. Katar Devlet Haber Ajansı tarafından bildirildiğine göre Katar Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Korgeneral Casim bin Muhammed El Manai imza törenine katılmış ve DIMDEX 2026'nın açılışına katılan Fiki'ye Somali Ulusal Ordusu Komutanı Tümgeneral Odova Yusuf Rageh'in de yanı sıra Donanma ve Sahil Güvenlik Komutanı ve diğer üst yetkililer de bulunuyormuş. Somali Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada Savunma İşbirliği Anlaşması'nın iki ülke arasında askeri eğitim ve askeri uzmanlık alışverişi için çerçeveler oluşturduğunu, ayrıca savunma kapasitelerinin geliştirilmesi ve bölgesel uluslararası düzeylerde güvenlik ve istikrarı teşvik etmeyi amacı taşıdığı ifade ediliyor. Şimdi bu anlaşma neden önemli? Bir de oraya bakmamız lazım. Çünkü sonuç itibariyle Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren bir anlaşma. Bu anlaşma Somali'nin 12 Ocak'ta Birleşik Arap Emirlikleri ile savunma işbirliği anlaşmasını iptal etmesinden yaklaşık 8 gün sonra geldi. Ve Arap Körfez ülkesini ulusal egemenliğini zayıflatmakla suçlamasından bir hafta sonra yaşandı. Bu karar Somali Federal Cumhuriyeti'nin egemenliğine, ulusal birliğine ve siyasi bağımsızlığına zarar vermeye yönelik yasa dışı önlemlere ilişkin raporlar ve güçlü kanıtlarla bağlantılıdır diye başlayan bir açıklamayla Somali resmen Birleşik Arap Emirlikleri'ni topraklarından attı. Ve bu hamle Suudi Arabistan'ın çok hoşuna gitti tabii ki. Tam da ayrılıkçıları hallettiği bir döneme gelmişti. Katar ve Somali 70 yılında diplomatik ilişki kurmuş iki devlet. 83 yılında iki ülke ikili işbirliğine imza atmışlar. Anlaşmaya göre Somali Devlet Başkanı Hasan Şeyh Mahmut, Etiyopya ile Somaliland arasında imzalanan tartışmalı bir anlaşmanın ardından gerilimin arttığı Ocak 2024'te Doha'ya resmi bir ziyarette yapmış idi. Şimdi bütün bunlar neyi gösteriyor? Bunlar Büyük Orta Doğu'dan konuşuluyorsa eğer, ben Amerikalıların ağzıyla konuşmayı sevmem. Onlar Büyük Orta Doğu'yu deyince Afganistan'ı, Pakistan'ı, şunları bunları da katıyorlar. Öyle ona göre kendilerine göre bir tez oluşturuyorlar. İsrail'i de işin merkezine oturtuyorlar. Ama Şimdi gördüğümüz kadarıyla Yemen'le beraber başlayan ve devamında Somaliland'e ulaşan, belki oradaki Puntland'e ulaşan, oradan Sudan'a ulaşan, Etiyopya ve Çad'a kadar uzanan bir yeni bölgesel çatışma alanı doğmuş durumda. Bunun üzerine gideceğim. Sizlere bu konularda detaylı bilgileri vereceğim. Çünkü bu alan Suriye'den farksız değil Türkiye için. Çünkü Türk askeri bu alanda var. Bu alanda var. Sudan'da dronlarımızla varız. Libya'da nasıl olduğumuzu hepimiz biliyoruz. Somali'de sınırlarımızın ötesindeki en büyük askeri üssümüz bulunuyor. Donanmamız orada. Bu yönüyle baktığınız zaman Türkiye-Katar ittifakına karşı bugüne kadar İsrail Birleşik Arap Emirlikleri ittifakı olarak bir yapı oluşturuyordu. Ama şimdi buraya Suudi Arabistan katılırken öbür tarafa da Afrika'da eli kolu çok uzun bir devlettir. En az Çin kadar. Hindistan. Muhammed Bin Zayed geçen gün Hindistan'daydı. Bir seri imzaya attılar. Benim gördüğüm kadarıyla yakında Türkiye, Katar, Suudi Arabistan bir de Hindistan meselesiyle uğraşabilir. Bu kadar detaylı bilgi veriyorum ama önümüzdeki günlerde video analizlerimizde daha detaylı yaklaşımlarımız, uydu fotoğraflarından çekilmiş bazı savaş hazırlıklarını da sizlere aktaracağım. Efendim, daha hala abone olmadıysanız ama beni izliyorsanız lütfen abone olunuz. Çok teşekkür ederim.